Merhaba bisiklet severler. Ee, bugün size bir e, gidon çantasından bahsetmeyi düşünüyorum. Vaude'nin bu şekilde gördüğünüz modeli. Rengi de böyle siyah tonlarında ya da antrasit diyebileceğimiz bir renkte şu an elimde bulunan ürün. Hacminden bahsedeyim önce. dokuz litre hacim vaat eden bir çanta. Tabii ki de su geçirmez, kaliteli bir ürün. Çok ilginç bir tasarımı var. Fermuar vesaire benzeri bir çıt çıt gibi bir düzeni yok kapatmak için. Onun yerine şöyle katlama düzeni. Bu e, heybe tipi çantalarda gördüğümüz katlama düzeni, kapatma düzeni söz konusu. Şöyle yapıp bunu üzerine atarak kapatıyoruz. Şöyle göstereyim. İçinde şöyle bir alan açık. Bu büzülebilir bir alan. İçine eşyaları koyduktan sonra büzerek koyulabiliyor. Sanırım yağmurdan, yağıştan korumak için böyle bir sistem düşünmüşler. Yine neyi var? Şöyle iç kısımda açayım. Şurada bir fermuarlı cep vermişler. Bu cebi açtığın zaman e, içerisine şöyle göstereyim, bir şu yirmi bin miliamperlik power bank var. Bu rahatlıkla sığdı. Yanına cüzdan da alabilir. Şöyle göstereyim. Burada küçük bir yansıtıcı reflektör var. Logosu çevreci olduğunu vurgulayan bir takım e, görseller mevcut. Almanya üretimi olduğunu söylüyor. beş yıl garantili olduğunu söylüyor. P V C içermediğini söylüyor. Ağırlık olarak da dört yüz doksan beş gram. Yani beş yüz gram bir ağırlığı var. O bayağı bir hafif, yani yükünüzü uzun turlarda çok hafifletecektir. Orada elli gramın yüz gramın bile faydası var. Az olmasının faydası var. Onun dışında içinden ne çıkıyor? Bir tane Klickfix dedikleri gidona bağlantı aparatı. Bir tane de omuz askısı geliyor. Bu askı sistemini göstereyim. Farklı bir bağlantı durumu var. Şöyle geniş yerden takacağız. Şöyle çektireceğiz. Oturdu yerine. Artık çıkmıyor. Sonra omuza takıp taşıyacağız. Uzunluğu gayet yeterli. Yine şuralardan değişik boyutlarda ayarlanabiliyor. Bunu da kenara koyacağım. Hacmi oldukça vaatkar. dokuz litre az bir hacim değil. Normalde neler var? Genelde E, altı litre ve yedi litre dolaylarında e, ürünler var gidon çantası noktasında. Ortlieb'in sekiz buçuk litreliği var. E, genelde yedi litreliği var. Ortlieb'in altı litreliği de var. Vaude'nin de yine altı litrelikleri çok fazla görünüyor satışlarda. Klickfix nasıl bir şeymiş? Çok fazla YouTube'da buna e, yönelik içerikler yok. Şöyle göstereceğim. Açayım. Bundan iki boyut geliyor. Bir kalın gidonlar için, bir de ince gidonlar için. Bu gidonun etrafına takılıyor. Şuradan takıyoruz. Şöyle yerine oturuyor. Şurada koydukları vidalar var. Şuralardan e, çektirerek tornavidayla ya da alyan e, vidayla sıkıştırabiliyoruz. Şöyle de bir tel vermişler. Bu telde yine şu iç kısımlarda bağlantı noktaları var. Oraya bağlıyoruz. Böylelikle gidonda aşağı yukarı oynamayı engelliyor. Sistem bu. Bağlanması ve çıkartması da çok kolay. Şimdi bakıyoruz. Şöyle olacak. Yukarıda olacak. Şöyle, şöyle tık oturdu. Daha çıkmaz. Bu şekilde taşınıyor. Şu düğmesine bastığımız zaman da çıkıyor. Çıkması da takması da kolay bir ürün. Ağırlık olarak da bu bağlantının gidonda yedi kiloya kadar taşıdığı vaat ediliyor. Yani öyle yazıyor kullanma kılavuzunda. Ortlieb'lerde beş kilo olarak görünüyordu. Şimdi bende şöyle bir ürün var. Benim kullandığım ürün. X L C gidon çantası. Yine Klickfix'e benzeyen, şöyle açayım. Bunu yine kanalımda paylaşmıştım incelemesini. Yine mantık Klickfix'e benziyor ama e, ufak tefek tasarım farkları var. Yine benzer bir yöntemle şöyle bağlıyoruz. Evet, sonra yine bunun da kendine ait tetiği var. Evet, bunu da tetikle çıkartabiliyoruz. Şimdi arasında birazcık kıyaslama tarzında bir şeyden bahsedeceğim. Yine buna da şöyle göstereyim. Benzer halkalar var. Yine şuraya giriyor. Karşıdan vidalanarak alınıyor. Şimdi farklarını ben söyleyeyim. Şöyle önce bir şuna bir geçeyim. Bunda sert herhangi bir yapı söz konusu değil. Oldukça yumuşak. Yine eğer incelediyseniz ya da gördüyseniz Ortlieb'in ya da Vaude'nin e, heybe tipi çantalar var.
Onlardaki materyal kullanılmış ve hiç sert bir e, noktası yok bunun. Doğrudan içine koyuyorsun. E, yani şeklini nasıl alır bilmiyorum kullandıktan sonra ağırlık verip görmek lazım. Öte yandan şunu da söyleyeyim de şurada da bambudan oldukça hafif bambu olduğunu vurguluyorlar. Sanırım Avrupa'da şey var, bu Alman menşeli bir firma. E, geri dönüşüm, çevrecilik olayları çok fazla gündemde. O nedenle e, doğaya çok fazla zarar vermeyen malzemeler, maddeler kullanmaya çalışıyorlar. Hafif, sağlam da görünüyor. Bu şekilde bir kol çantası gibi taşınabiliyor. Evet, şunu da söyleyeyim. Bakın burada Klickfix'in bağlandığı nokta var. Şuradaki yapı, buradaki yapı bunu kapatıyor. Yani omzuna attığın zaman bildiğin bir e, kol çantası gibi taşıyabilirsin de sanki böyle bir kadınlara daha uygun gibi, daha tatlı görünecek gibi duruyor. Yani erkekler de kullanır tabii ki. Ama kadınlara daha sanki iyi gider gibi geldi bana. Niye öyle düşünüyorum? Şu tutma yeri var ya, biraz ondan. Tasarımı böyle dıştan. Şimdi iç hacmine gelecek olursak, hiç de dediğim gibi sert bir yapısı yok. Neler koyulabilir? Şimdi şöyle bir fotoğraf makinem var. Tabii sert bir yapısı yok. Böyle rastgele koyacağız. İşte bunu yerleştirdim. Gayet de iyi alıyor. Şunu yine cebin içine koyuyordum. Tekrardan koyayım cep kısmına. Koydum. Yine neyim var? Şöyle bir e, yarım litre, yaklaşık yarım litre hacimli bir termosum var. Onu da koyabiliyorum. Tabii bunları böyle rastgele koyunca sarsıntıya uğrar da ben hacmini görün diye koyuyorum. İşte atıyorum içine şöyle bir e, ilk yardım çantası var. Yine şöyle bir reflektörlü yeleğim var. Atıyorum içine. Karışık bir şekilde dolsun diye. Şöyle bir rüzgarlık yeleğim var. Kışlık, biraz kalınca hacmi de büyük. Ee, onu da böyle koyuyorum. Şimdi bu termos dik olunca olmuyormuş, onu gördüm. Yatay koyacağım termosu. Böyle. Şimdi kapatmayı deneyeceğim. Bayağı da bir yük verdim buna. Şöyle yaptım. Şu parçayı da şu parçayı da şöyle alıyorum. Böyle kapatıyorum. Şuradan da gerdiriyorum. Olay böyle sanırım. İçini doldurdum. Bayağı da bir yük var açıkçası. Şu Klickfix'i de takalım.
Böyle de gidon dolduğu zaman böyle bir yapı olacak. Dediğim gibi bunu tutacak sert herhangi bir plastik söz konusu değil. Böyle bir görüntü yandan oluşacak. Yük de bayağı ağır oldu. Termosun içinde de su var. Dolu ağzına kadar. Powerbank filan e, ağırlığı oldu. Şöyle karşıdan da nasıl görünür? Bu şekilde görünüyor. Hacmi bayağı geniş. E, durum böyle. Şimdi açıyorum. <clears throat> Kenara koyayım. Şimdi şuna geleyim. X L C markasının tasarımında bu modelinde şöyle içinde ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şurada sert bir plastik var. Şu komple şu yandan şöylece sarıyor. Bir de şu plak olarak şu yanlarda da sert plastik var. Yani ne diyebilirim? bir, iki, üç, dört, beş noktasında sert plastik var. Sadece şu üst kısım da öyle bir şey yok. Bu biraz daha ne oluyor? Hacimce bir sabitlik sağlayabiliyor aşağı yukarı. Bunda öyle bir durum yok. Yine şöyle göstereyim. Yüklü bayağı. Rahatlıkla taşıyabiliyorsun. Bambuların e, taşıma kapasitesi oldukça yüksek gibi görünüyor. Ürün böyle. Ama dediğim gibi şeklinin olmaması ya çok çirkin durmuyor açıkçası. Estetik güzel de bir hali var. Kendine has. Yani ben kaliteliyim diyor. Evet, merak eden olursa e, böyle bir ürün sanırım çok da fazla yok. Ben Avrupa'daki sitesine baktım. Türkiye'de de sanki birkaç yerde var bu, çok fazla satılmıyor. Avrupa'daki sitesinde Vaude'nin bu ürünün satışı yok. Göremedim. Ama diğer bazı modellerin hala satışı söz konusu. Üretilmiyor mu yoksa bir ara üretildi yayından mı kalktı bilmiyorum ama Türkiye'de bazı satıcılarda, bazı firmalarda görebilmektesiniz. Bu ürün böyle kıymetli arkadaşlar.